Başı dertte olabilir mi gerçekten? Zehra, bana böyle bakma.
Nasıl?
Ya böyle masum, küskün. Sen beni seviyorsun değil mi?
Ömer, bu nasıl bir soru?
Ve o zaman böyle uzak durma benden. Aramıza kimsenin, hiçbir şeyin girmesine izin vermeyelim. En azından şimdilik sadece biz olalım. İkimiz.
Bak istersen.
Hı hı. Selin arıyor. Efendim Selin. Nasıl? Kalp krizi mi? Tamam. Tamam Selin, sağ ol. Haber verdiğin için teşekkür ederim. Ben şimdi çıkacağım, hastaneye gideceğim.
Ne oldu? Kimmiş kalp krizi geçiren?
Bizim şirketin emektar çaycısı Osman amca. 2 sene önce de kalp krizi geçirmişti.
Çok üzüldüm. Allah şifa versin, iyileşir inşallah.
Amin. Ben çok severim Osman amcayı.
Peki nasılmış durumu?
Bilmiyorum yani, Selin de çok bir şey bilmiyor. Ben hastaneye gideyim.
Ben de geleyim seninle.
Yok yok, zaten yoğun bakımdaymış. Yani kendisini göremeyeceğim ama en azından doktorla konuşurum. Ailesi falan da oradadır, onları görürüm. Bir şeylere ihtiyaçları vardır.
Tamam. O zaman beni haberdar et, olur mu?
Tamam. Görüşürüz.
Çıkarın beni. Çıkarın beni buradan. Çocuklarıma dokunursanız hepinizi mahvederim. Hepinizi öldürürüm. Orada olduğunuzu biliyorum. Açın şu kapıyı artık.
Jülide Hanım lütfen korkmayın.
Size rahatlatıcı bir iğne yapacağız.
Ne iğnesi? Ne iğnesi?
Sakinleşip biraz dinleneceksiniz. Hepsi bu.
İstemiyorum.
Sizin iyiliğiniz için.
İstemiyorum iğne falan. Bırakın beni. Ya bırakın dedim. Bırak. Bırak diyorum. Bırakın beni. Bırakın diyorum. Bırakın. Bırakın diyorum. Bırakın. Bırakın. Bırakın dedim. Bırak diyorum. Bırak. Bırak. Bırakın beni.
Hadi anneciğim.
Doydum ben, yemeyeceğim.
Asya tabağındakiler bitecek. Ne konuşmuştuk anneciğim?
Hiç sinirlenme. Sen de küçükken böyleydin. Ayşem, ben Jülide Hanım'a ulaşamadım. Sen görüştün mü, haber aldın mı?
Sorma Hediye abla, ben de ulaşamıyorum. Zehra o arar dedi ama. Uf, ne yapsak ya? Evini bilsem gidip evine bakacağım.
Yok yok, bir sakin ol. Belki dinlenmek istiyordu kadın. Telefonu kapattı ya da şarjı bitmiştir. Yani kötü düşünmeyelim. İyiye yoralım, iyi çıksın. Ben haber alırsam sana söylerim.
Tamam Hediye abla, çok sağ ol.
Günaydın güzel gelinim.
Günaydın anacığım.
Aa, pırlantam. Sen iyi misin? Tabağına hiç dokunmamışsın. Ay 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 ay, Nihat'ı özledin değil mi? O yüzden boğazından geçmiyor lokmalar.
Yok hala, aslında öyle bir şey değil de. Ya benim içime bir sıkıntı çöktü.
Ay Ayşem. Aslında benim de içimde bir sıkıntı var ha. Ay bütün duvarlar üstüme üstüme geliyor sanki.
Benim telefonum nerede?
Aa, burada burada. Ah, Nihat aradı mı?
Yok, uçaktan iner inmez mesaj atmış.
Ha iyi, oh çok şükür sağ salim inmiş demek ki. E seni arasaydın?
Yani aramayı düşündüm ama belki meşguldür, rahatsız etmeyeyim dedim.
Ay pırlantam. Sabah sabah senin de içini şişirdim değil mi? Ay sen bana bakma güzel kuzum. Hadi ye birkaç lokma geçsin boğazından. Hadi bakayım.
Ayşe Hanım, Asya'nın kreşe gitme saati geldi.
Sağ ol canım, 5 dakikaya gidiyoruz.
Peki.
Hala sen bugün evde misin?
Ha yok. Benim de birkaç işim var. Dışarı çıkacağım kızım ben de.
Ben gideyim Asya'nın çantasını alayım.
Tamam yavrum.
Ömer hala gelmedi. Osman amca nasıl oldu acaba? Hah, arıyor. Bu kim ki? Alo?
Benim Jülide.
Jülide Hanım, neredesiniz? İyi misiniz?
İyiyim Zehra, iyiyim.
Ben sizi çok merak ettim.
Endişelenecek bir şey yok. Ben iyiyim. Sen nasılsın? Ömer'le Ayşe nasıl? Herkes iyi değil mi?
İyi, herkes iyi, merak etmeyin ama yani sizi merak ettim. O adamlar.
Merak etme kızım. Yok bir sorun.
Gerçekten mi? Lütfen doğruyu söyleyin.
Jülide Hanım ne yapıyorsunuz?
Yaklaşma.
Kiminle konuşuyorsunuz? Verin o telefonu.
Jülide Hanım, ne oluyor orada?
Jülide Hanım alın şu telefonu.
Ya bırak ve... Bırakır mısın? Ver şunu bana.
Jülide Hanım cevap verin. Alo. Alo Jülide Hanım. Allah'ım ne yapacağım ben? Ömer'e haber vermem lazım. Hadi Ömer, hadi yalvarırım aç telefonu.
Geldim.
Telefon yerine yüz yüze konuşsak daha iyi olur diye düşündüm.
Ömer çok şükür geldin.
Merak etme, Osman amca iyi.
Ha öyle mi? Çok sevindim. Ömer bizim hemen bir şeyler yapmamız lazım.
Ne oldu Zehra? Ne bu hal?
Ya bak Jülide Hanım'ın başı belada. Demin aradı, daha iki kelime konuşamadan adamlar telefonu zorla elinden aldılar. Beni bırakın ne olur bana dokunmayın falan diye yalvarıyordu. Çok korkunçtu.
Vazgeçmeyecek değil mi? Beni harekete geçirmek için.
Ömer hayır. Bak bu öyle bir şey değildi.
Zehra, eğer bu dediklerin olsaydı seni arayamazdı. Endişe etme. Merhametli karım benim.
Ya bunun merhametle falan ilgisi yok. Sen de duysaydın böyle konuşamazdın. Bu kadar rahat olamazdın Ömer. Ya yanılıyorsan? Ya gerçekten doğruyu söylüyorsa? Ya başı beladaysa? O zaman ne yapacağız? Hiç mi vicdanın sızlamayacak?
Sızlamayacak. Çünkü dediklerin hiçbiri olmayacak.
Öyle mi? Ama ben böyle düşünmüyorum.
Zehra, oyuna geliyorsun.
Öyle de olsa, oyuna da gelsem ben şu dakikadan itibaren böyle duramam. Karakola gidiyorum. Benimle geliyor musun, gelmiyor musun? Peki tamam. Ben kendim giderim o zaman.
Defne, hoş geldin kızım. Hoş bulduk. Gel. Dur bakayım sana. Hiç değişmemişsin. Ne kadar güzelsin. Aynı zarafet, aynı asalet.
Teşekkür ederim. Siz de öyle. Kaç yıl oldu görüşmeyeli? Sizi bıraktığım yaştasınız.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Tanıştırayım. Ömer'in eşi Zehra.
Ben de Defne, memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Kalıp muhabbet etmeyi çok isterdim ama benim çok acil bir işim var. Gitmem lazım. Kusura bakmayın. Görüşmek üzere.
Hadi biz de içeri geçelim.
Defne, senin ne işin var burada?
Ne işim mi var? <laughs> Geleceğimi söylemiştim ya, unuttun mu yoksa?
Hayır, unutmadım da ben bugün beklemiyordum.
Eski dostuma bir sürpriz yapmak istedim.
Çok iyi yapmışsın. Yalnız benim acilen Zehra'ya yetişmem gerekiyor. Sen nasıl olsa buradasın daha değil mi? Görüşürüz.
Evet, buralardayım ben, işine bak sen.
Hadi biz içeri geçelim.
Can, Zehra'yı gördün mü?
Az önce çıktı abi. Gideceğiniz yere bırakayım dedim. Gerek yok dedi. Taksi çağırmamı istedi. Birkaç dakika önce gitti.
Anahtarı verir misin?
Sakın beni durdurmaya çalışma Ömer. Sakın. Ne oluyor ya? Kimsiniz siz?
Benimle geliyorsunuz
Bırak! Ömer! Ömer!
Zehra?
Ömer!
Bırakın! Bırakın karımı! Zehra! Zehra!
Ya kimsiniz siz? Ya ne istiyorsunuz benden? Bırakın ya, bırakın diyorum.
Boşuna çırpınma. Kimse yardım edemez sana. Usludur, canın yanmasın.
Bu yaptığınızın bedelini çok ağır ödeyeceksiniz. Ya bırakın diyorum.
Abi iyi ki Jülide Hanım'ın aradığı numarayı takip etmişiz.
Efendim?
Evladım kusura bakma, rahatsız ettim.
Estağfurullah, buyurun.
Halam Zehra'ya ulaşamamış, merak etti. Bir sorun yok değil mi?
Yok yok, her şey yolunda, merak etmeyin.
Zehra yanında mı şimdi evladım?
Evet, yanımda, yalnız biz dışarıdayız şimdi. Biraz işimiz var.
Tamam o zaman. Ben sizi daha çok meşgul etmeyeyim. Müsait olduğunda halasını ararsa...
Tamam, olur. Görüşmek üzere sizde. Allah kahretsin. Yürü, yürü, yürü. Hadi bas gaza, bas. Hadi, hadi bas gaza, bas, bas. Şarj. Allah kahretsin, tam sırasıydı. Murat komiseri aramalıyım. Alo.
Buyurun Ömer Bey.
Murat Bey. Allah kahretsin. İşte oradasın.
Ay ne hatırlı çocuk şu Can değil mi? İlaçları buraya kadar getirmiş.
Öyle öyle. Allah razı olsun. Allah tuttuğun altın etsin inşallah.
Tabii damadımız da. Sağ olsun çok hakikatli çıktı Ömer Bey oğlum.
Öyle tabii. Rabbim yolunu açık etsin. Tuttuğu altın olsun inşallah.
Hatice abla, Aysel. Hani Salim için bahsetmiştim ya. Aysel Hanım.
Merhaba, hayırlı günler.
Merhaba.
Nasılsınız Şükran Hanım? Merhaba.
Merhaba.
Sağ olun, iyiyiz vallahi. Tanıştırayım. Hatice abla, Salim'in halası. Köyden ziyarete geldi bizi. Aysel Hanım da mahalle komşumuz.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok şükür kızım. İyi diyelim, iyi olalım. Bunlarla idare ediyoruz işte. Yaşlılık.
Yo, maşallahınız var. Allah sağlıklı uzun ömürler versin.
Sağ ol yavrum.
Aysel Hanım, içeri geçseydik bir kahve ikram etseydim.
Çok isterdim ama dükkanı boş bıraktım. 5 dakikalığına diye çıktım. Bekliyorlardır.
Sağlık olsun. Başka bir zaman içeriz inşallah.
Ben de beklerim.
Allah izin verirse geliriz kızım. Daha buralardayım.
Peki o zaman. Allah'a ısmarladık.
Güle güle, hayırlı işler. Hatice abla, nasıl? Anlattığımız kadar var değil mi?
Maşallah. Pek hanım, pek güzel.
Hadi gel.
Aa, Defneciğim. Hoş geldin. Bu ne güzel bir sürpriz.
Ayşe, dünyanın en güzel annesi. Nasılsın?
Ya çok iyiyim. Kaç yıl oldu görüşmeyeli?
Bir prenses büyüyüp kocaman bir hanımefendi olana kadar Asya.
Büyümüş değil mi?
Hem de nasıl? Asya, ben Defne ablan.
Ben Asya.
Tanıştığımıza çok memnun oldum tatlım. Sen bugüne kadar gördüğüm en güzel Asya'sın. Ay sen ne ara böyle lokum oldun?
Sen beni hiç görmedin mi?
Gördüm, görmez olur muyum hiç? Ama ben seni en son gördüğümde sen böyle yeni tay tay yürümeye başlamıştın. Şeker şeker yarım yarım konuşuyordun.
Anneciğim, Defne ablan yurt dışında yaşadığı için her zaman gelemiyor.
Uçağa binseydin gelirdin.
<laughs> Aman Allah'ım, bu ne dil böyle?
Yani bizimle hiçbir ilgisi yok. Eşimin halasına çekmiş, o da böyle dilbazdır.
Yok canım, o tam bir kervancıoğlu.
Vallahi Ayşe'cim onu bunu bilmem ama bu şekerpare hık demiş burnundan düşmüş. Ha o sarışın, sen esmer.
Ama ruh, sevimlilik aynı.
Defneciğim müsaadenle bizim gitmemiz gerekiyor. Çünkü Asya'nın kreşi var. Ama kreş çok yakın, çabucak gelirim.
Tabii, bu kız gecikmesin oyuna.
Şimdi Fransa defteri tamamen kapandı mı?
Evet canım.
Tamam, o zaman bundan sonra sık sık görüşüyoruz.
Tabii ki görüşeceğiz.
Anneciğim hadi Defne ablaya bir öpücük ver. Aferin. Hadi anneciğim.
Defneciğim, Ömer için tekrar özür dilerim. Belli ki önemli bir işi çıktı. Yoksa seni asla yalnız bırakmazdı.
Hiç önemli değil. Nasıl olsa bundan sonra görüşmek için bol bol vaktimiz olacak.
Elbette eski dostlar birbirlerini ihmal etmezler. Mazi onları birlikte tutar hep.
Yalnız her şey ne kadar değişmiş. Ayşecik çok hoş bir anne olmuş. <laughs> Biri nihayet Ömer'i ikna edip nikah masasına oturtmuş. <laughs> Aslında bu yüzyılın sürprizi oldu ya, neyse.
Ya öyle. Hepimiz için sürpriz oldu.
Ama eşi çok güzel, çok da tatlı. Ömer'in neden ikna olduğunu anlamak zor değil.
Ah ah, güzellik tek başına yeterli olsa keşke. Anlat bakalım sen neler yapıyorsun?
İşte radikal bir karar alıp apar topar dönünce ben de düzenimi kurmaya çalışıyorum. Birkaç iş görüşmesi de yaptım.
Teessüf ederim. Yani Kervancıoğlu Holding dururken iş mi arıyorsun? Ömer duyarsa çok üzülür. Asla müsaade etmez başka yerde çalışmana.
Kızacak biliyorum ama önce şu görüştüğüm şirketlerden bir haber gelsin, bakarız sonra.
Hadi bakalım.